Kalp çakrası olumlamaları. Sevgi vermeye tamamen açığım. Kendimi affediyorum. Başkalarını affediyorum. Kendimi koşulsuz olarak seviyorum. Diğerlerini koşulsuz olarak seviyorum. Kalbimin çakrası sevgiyle güçlenir. Kalbim sevgi var etme ve alma konusunda dengeli. Kalp çakram açık ve güçlüdür. Aşk benim yol gösterici gerçeğimdir. Kalbimin arzusunu yerine getiriyorum. Ben sevgiyi seçiyorum. Sevgi dolu ve destekleyici ilişkiler kuruyorum. Sevgi dolu bir ilişkide olmak benim için güvenli. Kendim için koşulsuz şefkatim var. Başkaları için koşulsuz sevgim var. Sevgiye layığım. Sevgiyi zahmetsiz ve koşulsuz olarak alırım ve veririm. Her şeyi olduğu gibi kabul ediyorum. Huzurluyum. Sevgi ve ışık aleminde görünür ve görünmez olan bütün varlıklarla kalben bir olmayı seçtim. Hayatımı seviyorum. Kendim ve tüm insanları seviyorum. Hayatta olmayı seviyorum. Kolayca sevgiyi veriyor ve alıyorum. Şefkat veriyorum. Kabul ediyorum.
Kollarımı sevgiye açıyorum. Aşk ve güzellik beni çevreliyor. Tüm ilişkilerim olumlu. Sevgiye ve şefkate açık ve duyarlıyım. Kalbim uyandı. Kalbim uyanıyor. Kalbim tüm yaşamla bağlantılı. Kalbim aşka açık. Kalbimi sevgiye açıyorum. Kendimi seviyorum ve olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi affediyorum. Sevgiye ve şefkate açığım. Sevgiye dönüşmeme ve açılmama yardımcı olan tüm zorluklardan dolayı minnettarım. Her şeyi olduğu gibi kabul ediyorum ve kendimi çok seviyorum. Kendimi koşulsuzca seviyorum. Başkalarını koşulsuzca seviyorum. Kalbimin çakrası sevgiyle güçleniyor. Sevmek ve sevilmek benim yaratılıştan gelen en doğal hakkımdır. Sevmek ve sevilmek güvenlidir. Açık bir kalple sevmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Affetmek mümkün ve güvenlidir. Affettiğimde tamamen güvendeyim. Kalbim her zaman Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle doludur. Yaradan tarafından koşulsuzca sevilmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Dengede, zarafet ve şükran içerisinde yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Başkalarıyla denge içinde yaşıyorum. Her şeyi ve herkesi olduğu haliyle kabul ediyorum. Huzurlu olmanın nasıl bir his olduğunu anlıyorum. Günlük hayatı huzur içinde yaşamak mümkün ve güvenli. Var olan her şeyle bir ve bütün olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Duygularım her zaman güvenlidir. Hayatı sevmeye ve hayatın beni sevmesine izin vermeye hazırım. Sevilebilir olduğumu biliyorum. Başkalarına kalbimi açtığımda tamamen güvenli olduğunu biliyorum. Kalbimin önünde duvarlar örmeden yaşamayı seçiyorum. Sevmek ve sevilmekle özgür olmanın nasıl bir his olduğunu anlıyorum. En iyi ve en yüce şekilde dengeli ilişkiler kuruyorum. Ben sevilmeye ve sevmeye değerim. Sevgi dolu bir hayat yaşamaya açığım. Diğer tüm varlıklarla uyum içinde yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Tüm kırgınlıklarımı bırakıyorum. Kırgınlıklarla ilgili tüm derslerim bitti. Kalbimi geçmiş acılardan serbest bırakıyorum. Acı çekmeden yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Sevgi dolu ve destekleyici ilişkiler kurmayı biliyorum. Derinden ve tamamen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Sevgi vermeye tamamen açığım. Kendimi affediyorum. Başkalarını affediyorum. Kendimi koşulsuz olarak seviyorum. Diğerlerini koşulsuz olarak seviyorum. Kalbimin çakrası sevgiyle güçlenir. Kalbim sevgi var etme ve alma konusunda dengeli. Kalp çakram açık ve güçlüdür. Aşk benim yol gösterici gerçeğimdir. Kalbimin arzusunu yerine getiriyorum. Ben sevgiyi seçiyorum. Sevgi dolu ve destekleyici ilişkiler kuruyorum. Sevgi dolu bir ilişkide olmak benim için güvenli. Kendim için koşulsuz şefkatim var. Başkaları için koşulsuz sevgim var. Sevgiye layığım. Sevgiyi zahmetsiz ve koşulsuz olarak alırım ve veririm. Her şeyi olduğu gibi kabul ediyorum. Huzurluyum. Sevgi ve ışık aleminde görünür ve görünmez olan bütün varlıklarla kalben bir olmayı seçtim. Hayatımı seviyorum. Kendim ve tüm insanları seviyorum.
Hayatta olmayı seviyorum. Kolayca sevgiyi veriyor ve alıyorum. Şefkat veriyorum. Kabul ediyorum. Kollarımı sevgiye açıyorum. Aşk ve güzellik beni çevreliyor. Tüm ilişkilerim olumlu. Sevgiye ve şefkate açık ve duyarlıyım. Kalbim uyandı. Kalbim uyanıyor. Kalbim tüm yaşamla bağlantılı. Kalbim aşka açık. Kalbimi sevgiye açıyorum. Kendimi seviyorum ve olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi affediyorum. Sevgiye ve şefkate açığım. Sevgiye dönüşmeme ve açılmama yardımcı olan tüm zorluklardan dolayı minnettarım. Her şeyi olduğu gibi kabul ediyorum ve kendimi çok seviyorum. Kendimi koşulsuzca seviyorum. Başkalarını koşulsuzca seviyorum. Kalbimin çakrası sevgiyle güçleniyor. Sevmek ve sevilmek benim yaratılıştan gelen en doğal hakkımdır. Sevmek ve sevilmek güvenlidir. Açık bir kalple sevmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Affetmek mümkün ve güvenlidir. Affettiğimde tamamen güvendeyim. Kalbim her zaman Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle doludur. Yaradan tarafından koşulsuzca sevilmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Dengede, zarafet ve şükran içerisinde yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Başkalarıyla denge içinde yaşıyorum. Her şeyi ve herkesi olduğu haliyle kabul ediyorum. Huzurlu olmanın nasıl bir his olduğunu anlıyorum. Günlük hayatı huzur içinde yaşamak mümkün ve güvenli. Var olan her şeyle bir ve bütün olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Duygularım her zaman güvenlidir. Hayatı sevmeye ve hayatın beni sevmesine izin vermeye hazırım. Sevilebilir olduğumu biliyorum. Başkalarına kalbimi açtığımda tamamen güvenli olduğunu biliyorum. Kalbimin önünde duvarlar örmeden yaşamayı seçiyorum. Sevmek ve sevilmekle özgür olmanın nasıl bir his olduğunu anlıyorum. En iyi ve en yüce şekilde dengeli ilişkiler kuruyorum. Ben sevilmeye ve sevmeye değerim. Sevgi dolu bir hayat yaşamaya açığım. Diğer tüm varlıklarla uyum içinde yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Tüm kırgınlıklarımı bırakıyorum. Kırgınlıklarla ilgili tüm derslerim bitti. Kalbimi geçmiş acılardan serbest bırakıyorum. Acı çekmeden yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Sevgi dolu ve destekleyici ilişkiler kurmayı biliyorum. Derinden ve tamamen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Sevgi vermeye tamamen açığım. Kendimi affediyorum. Başkalarını affediyorum. Kendimi koşulsuz olarak seviyorum. Diğerlerini koşulsuz olarak seviyorum. Kalbimin çakrası sevgiyle güçlenir. Kalbim sevgi var etme ve alma konusunda dengeli. Kalp çakram açık ve güçlüdür. Aşk benim yol gösterici gerçeğimdir. Kalbimin arzusunu yerine getiriyorum. Ben sevgiyi seçiyorum. Sevgi dolu ve destekleyici ilişkiler kuruyorum. Sevgi dolu bir ilişkide olmak benim için güvenli. Kendim için koşulsuz şefkatim var. Başkaları için koşulsuz sevgim var. Sevgiye layığım. Sevgiyi zahmetsiz ve koşulsuz olarak alırım ve veririm. Her şeyi olduğu gibi kabul ediyorum. Huzurluyum. Sevgi ve ışık aleminde görünür ve görünmez olan bütün varlıklarla kalben bir olmayı seçtim. Hayatımı seviyorum. Kendim ve tüm insanları seviyorum.
Hayatta olmayı seviyorum. Kolayca sevgiyi veriyor ve alıyorum. Şefkat veriyorum. Kabul ediyorum. Kollarımı sevgiye açıyorum. Aşk ve güzellik beni çevreliyor. Tüm ilişkilerim olumlu. Sevgiye ve şefkate açık ve duyarlıyım. Kalbim uyandı. Kalbim uyanıyor. Kalbim tüm yaşamla bağlantılı. Kalbim aşka açık. Kalbimi sevgiye açıyorum. Kendimi seviyorum ve olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi affediyorum. Sevgiye ve şefkate açığım. Sevgiye dönüşmeme ve açılmama yardımcı olan tüm zorluklardan dolayı minnettarım. Her şeyi olduğu gibi kabul ediyorum ve kendimi çok seviyorum. Kendimi koşulsuzca seviyorum. Başkalarını koşulsuzca seviyorum. Kalbimin çakrası sevgiyle güçleniyor. Sevmek ve sevilmek benim yaratılıştan gelen en doğal hakkımdır. Sevmek ve sevilmek güvenlidir. Açık bir kalple sevmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Affetmek mümkün ve güvenlidir. Affettiğimde tamamen güvendeyim. Kalbim her zaman Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle doludur. Yaradan tarafından koşulsuzca sevilmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Dengede, zarafet ve şükran içerisinde yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Başkalarıyla denge içinde yaşıyorum. Her şeyi ve herkesi olduğu haliyle kabul ediyorum. Huzurlu olmanın nasıl bir his olduğunu anlıyorum. Günlük hayatı huzur içinde yaşamak mümkün ve güvenli. Var olan her şeyle bir ve bütün olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Duygularım her zaman güvenlidir. Hayatı sevmeye ve hayatın beni sevmesine izin vermeye hazırım. Sevilebilir olduğumu biliyorum. Başkalarına kalbimi açtığımda tamamen güvenli olduğunu biliyorum. Kalbimin önünde duvarlar örmeden yaşamayı seçiyorum. Sevmek ve sevilmekle özgür olmanın nasıl bir his olduğunu anlıyorum. En iyi ve en yüce şekilde dengeli ilişkiler kuruyorum. Ben sevilmeye ve sevmeye değerim. Sevgi dolu bir hayat yaşamaya açığım. Diğer tüm varlıklarla uyum içinde yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Tüm kırgınlıklarımı bırakıyorum. Kırgınlıklarla ilgili tüm derslerim bitti. Kalbimi geçmiş acılardan serbest bırakıyorum. Acı çekmeden yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Sevgi dolu ve destekleyici ilişkiler kurmayı biliyorum. Derinden ve tamamen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum.